Bak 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 nereden geçiyor bak. Bak nereden geçiyor teyzeye bak. Anam anam. Dur şurada biraz durayım diyecektim, gidiyorum. Aha, şş, siz söyleyin bakayım bu gerçek mi çakma mı? Ben anlamıyorum çünkü arabaları. M dört yazıyordu ama bana gerçek gibi gelmedi. Ulan var ya, taşın üstüne çıktım ya. Yemin ediyorum ödüm bokuma karıştı. Dedim düşüyorum anasını satayım. Hani bizim motorcular arasında şey vardı, taş, tekerine taş değmesin diye. Ha işte onu yaşadım. İlk defa böyle bir şey oluyor hayatımda. Onda da düşmedim çok şükür ya. Vallahi ödüm koptu yemin ediyorum, böyle bak diken dikenim şu an. Yapışıyordum yani bildiğin. Huh! Anam anam anam. <laughs> Allah ya. Mustang. Yok Camaro. Kerim bekle Kerim. Kerem. Ha, sola dönme. Buradan kaymayalım. Ha. Ben bunu beyazını gördüm müydüm da daha önce? Of of of. Fenasın fena. Beşiktaşlı mısın pampa? Kazan var burada kanka. Bakayım. Vallahi öpüşmüşler ha. Birinin tamponu içeri göçmüş. Ötekine de bir şey olmamış. Ya burası sakat ya. Adamlar baktı şey belediye şu, şu lastikler bu ne yapıyor lan? Ha. Lastikleri koymuşlar oraya. Kendi imkanlarıyla insanlar. Belediye oraya şey yapması lazım. Ne diyorlar? Üçgen şeklinde böyle beton upsu. Onu yapmamışlar. Öyle öpüşüyorlar orada hep. Oo, üç yüz elli Z'ye bak. Çok güzelsin be.
Aha! Araba yine burada. Eyvah ya! Eyvah ya! Lan Nissan oğlum, boru mu ya? Bak kamerayı siliyorum ki orada bir tane sarı Camaro var. Anam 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 anam. Merso yapıyordum. A F N. Yanıyor yanıyor. Bütün arabalar bana hep yanıyor zaten. Bellemişim bir yanıyor lafı. Ya arkadaş şuradaki trafikten nefret ediyorum ya. Her yerde trafik olsun, şurada olmasın ya. Vallahi billahi ayar oluyorum buraya. Aha Porsche. Aha Porsche. Z dört mü lan o? Sarı sarı. Aynen Z dört. Ya Bursa'da aslında bundan çok var ha. Ben size göstermiyorum yani, ne bileyim ya. Z dört o kadar şey mi? Baksana ama bu çok tatlı değil mi? Jantlar mantlar hepsi o. Bu güzel, bu güzel. Koş kız koş.
Oo, Z dört arkamda bitiverdi. Tamam Pampa gel, ayıp ediyorsun ya. Benim şey var, enişte var, tam bir B M W hastası. Araba kullanırken B M W gördüm, adam direkt yol veriyor. <laughs> Pampa ateş ediyor yemin ediyorum lan, bunun sesi çıkıyor ha. Bak Ferrari'den daha güzel ses çıkıyor. Ya güneşten bir şey gözükmüyordur ki şimdi. Kabak gibi tam karşımda. Of yalnız. Oğlum ben böyle görme... Lan bu ne ara ortaya geçti, ödüm koptu. Reis çok güzel ya. Bunun sırasında bittim ben ya. Hasta oldum yani. <clears throat> Vallahi hasta oldum. Bir de o jantlar filan tam şekil. Lan okuz. <clears throat> Hacı önde bir araba var. Lan dur, bankamatiğe gireceğim ben. O arabayı bankamatiğe girmeden göreyim. Jaguar mı? Anam anam. Yürü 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 yürü. Ne R? F-TYPE R A V D. Pampa sen çok güzelsin. Ana. Oğlum ben A T M'ye gireceğim şurada ya. Tüh. Hadi görüşürüz bakalım. Arabaya bak lan. Kanka dur. Bak ben sağa döneceğim. Allah'ını seviyorsan sen de sağa dön. Oğlum bu Lambo mu lan? Eski kasa. Düz gidiyorsan geliyorum. Allah'ıma sağa döndü. <laughs> Oğlum Lambo sesi gibi. Ay kasası da öyle. Dur pampa basma, ben dönemem o kadar hızlı. Acısı dün gibi kalbime kalbime vuruyor, dokunuyor. Hadi bakalım kapışalım. Sese bak Allah be. Söz vermiştin sözü tutmalı ya da bir ömür boyu. Yetişemiyor ki.
Şimdi ben bunun marka modelini anlamadım. E aranızda mutlaka... Aa, Lotus. Ufak bir amcam var orada. Lotus'muş bu. Ama Lotus ne? Lotus ne? Onu bilen yazsın. Geç kanka, hadi bir de sağdan arayayım seni. Ama ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. On numara. R X sekiz. Şunun güzelliğine bak. Dur şöyle bir yandan çekeyim şunu. Anam be. Bir dakika, ben bunun beyazını mı görüyordum Bursa'da? İki, iki defa. Beyazına denk gelmiştim ben bunu. Evet evet. Bu da kırmızı. Lan yok artık. Harbi yok artık diyorum bak. <laughs> Daha geçen gün de aynı noktada kırmızısı vardı. Şimdi beyazı var lan. Haydi. Ne arabaymış arkadaş. Ben de benzinliğe gireceğim, arabaya baka kaldım. Lan adam şeye takılmış lan kamyona. Allah iyiliğini versin, düşecek. Senin ben aklına ya. Vay, hala gidiyor lan. Şaka gibi ya. Deli deli. Yerler daha yeni yağmur çiliyor. Nasıl kaygan var ya, ben tırsıyorum, herif kamyona takılmış ya.